Kıymetli öğrencilerim merhaba. S M S video derslerimize hoş geldiniz. Yaş problemlerine n kişinin yaşındaki değişiklik sorularıyla devam ediyoruz. Haydi hazırsanız başlayalım. Evet, diyoruz ki bu tarz sorularda birden fazla kişinin şu anki, gelecekteki ya da geçmişteki yaşlarından söz edilir. Geçmişe ya da geleceğe gidilirken gidilen yıl ile kişi sayısının çarpılması gerektiğine dikkat edilmelidir. Örneğin benim yaşım iki yıl sonra iki büyür, öyle değil mi? Yanımda bir arkadaşım olsun ve ikimizin yaşları toplamını merak ediyor olalım. İkimizin yaşları toplamı iki yıl sonra dört büyür. iki büyümez. Çünkü iki benimki büyüyor, iki de arkadaşımınki büyüyor. Toplamda dört yıl yaşlarımız büyümüş oluyor. Aslında burada tam olarak bundan bahsediyoruz. Bakın burada örneğimiz var. N kişinin şimdiki yaşları toplamı eğer x ise T yıl sonraki yaşları toplamı bu x'e, yani yaşlar toplamına, şimdiki yaşlar toplamına N çarpı T'nin eklenmesiyle bulunur. Burada N kişi sayısı, T de geçen süre. Geçen süreyle kişi sayısını çarptığınızda oradan gelecek yaşlar toplamını bulacaksınız. Aynı şekilde T yıl önceki yaşlar toplamı da şimdiki yaş toplamından N çarpı T'yi çıkarmakla bulunur. Hemen bunun örneği, bakın somut bir örneği yan tarafta var. Bununla daha iyi anlayacağız. Şifa ile Tuna'nın şimdiki yaşları toplamı on ise iki yıl sonraki yaşları toplamı on artı iki çarpı ikiden on dört olur. Niye iki yıl sonraki yaşları toplamına iki çarpı ikiyi ekledik? Çünkü hem Şifa iki yaş büyüyecek hem de Tuna iki yaş büyüyecek. iki artı iki olduğu için toplamda dört yaş büyümeleri gerekecek. Toplam yaş dört yaş artacak. O yüzden biz iki tane ikiyi ekledik yaşlar toplamına. Şimdi bir de iki yıl önceki yaşlar toplamına bakalım. Şimdiki yaşlarının toplamı on ve ben buradan her ikisinin de iki yıl önceki yaşlarını merak ediyorum. Her ikisinin iki yıl önceki yaşları eksi iki ve eksi ikinin toplamı ile bulunur. Eksi iki ile eksi ikinin toplamı nedir? Aynı zamanda iki tane eksi ikinin çarpımına eşittir. İşte o yüzden şimdiki yaşları toplamından iki çarpı ikiyi çıkardığımızda, yani toplamda ikisi dört yaş küçülürler. dördü çıkardığımızda iki yıl önceki yaşları toplamını altı olarak buluyoruz. E haydi o zaman örneklerle devam edelim. Örnek birden devam ediyoruz. Yasin ile annesinin bugünkü yaşları toplamı seksen altıdır. Buna göre sekiz yıl önceki yaşları toplamı kaç olur? sekiz yıl önce Yasin sekiz yaş daha küçüktür, annesi de sekiz yaş daha küçüktür. O yüzden şimdiki yaşları toplamından iki tane sekizi çıkarmamız lazım. Şimdiki yaşları seksen altı. Bunlardan iki tane sekiz çıkarırsam eksi iki çarpı sekiz demem gerekir. iki tane sekizin çarpımı aynı zamanda iki tane sekizin yan yana toplamı demek. Dolayısıyla da seksen altı eksi on altı olmalıdır. seksen altı eksi on altı da bizi neye götürür? yetmişe. Yani Yasin'le annesinin sekiz yıl önceki yaşları toplamı yetmiş olur diyorum. Evet, geldik örnek ikiye.
Ceylin ile Aylin'in bugünkü yaşları toplamı seksendir. Buna göre on üç yıl sonra yaşları toplamı kaç olur? Ceylin'in yaşına C, Aylin'in yaşına A dersem bunların toplamının seksen olduğu bilgisi soruda var. Buna göre on üç yıl sonra yaşları toplamı kaç olur? on üç yıl sonra Ceylin de on üç yaş büyür, C artı on üç. Aylin de on üç yaş büyür, A artı on üç. Bu toplamı soruyor bize. Biz burada C ve A'nın toplamını zaten bilmiyor muyuz? Evet. C ile A'nın toplamını yazalım. Ve on üç ile on üçü gördünüz değil mi? iki tane on üç var. Fark ettiniz mi? O zaman artı iki çarpı on üç diyebilirim yukarıdaki kuralda söz ettiğim gibi. C ile A'nın toplamını seksen olarak biliyorum. iki ile on üçün çarpımı yirmi altı. Daha doğrusu iki tane on üçün toplamı diye de düşünebiliriz değil mi burada? yirmi altı, seksen ile yirmi altının toplamından da yüz altı buldum. Neyi? Ceylin ve Aylin'in on üç yıl sonraki yaşları toplamını yüz altı olarak buldum diyorum. Evet, örnek üç. Bir anne ile kızının bugünkü yaşları toplamı elli ikidir. Annemiz var, kızımız var. Bugünkü yaşları toplamı A artı K diyebiliriz. Beklesin bu bize. dokuz yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının dört katı olacağına göre kızın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi A artı K'nın yani şimdiki yaşlarının elli iki olduğunu biliyorum. Anneye A, kıza K yaşında dedim. dokuz yıl sonra annenin yaşı A artı dokuz olmalıdır ve kızın yaşı da K artı dokuz olmalıdır. Buradaki denklemi oluşturalım. dokuz yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının dört katı oluyormuş. A artı dokuz annenin yaşı eşittir kızının yaşının dört katı. Yani K artı dokuzun dört katı çarpı dört diyorum. Kızın bugünkü yaşını soruyor, yani K'yi soruyor bize. O halde elimdeki şu iki denklemi çözerek K'ye ve A'ya ulaşabilirim. Aşağıdaki denklemi düzenliyorum. A artı dokuz eşittir dört çarpı K'dan dört K, dört çarpı dokuzdan otuz altı diyerek parantezimizi açtık. dört K'yı A'nın yanına, yani bilinmeyenlerin yanına gönderiyorum. A eksi dört K kalıyor bakın burada. Eşittir dokuzu da otuz altının yanına eksi dokuz olarak gönderdim. otuz altı eksi dokuz diyorum. Buradan da A eksi dört K'nın yirmi yedi olacağını yakalamam gerekiyor. A eksi dört K yirmi yedi iken ve A artı K da elli iken, elli iki iken biz burada A ve K'ya rahatlıkla ulaşabiliriz. Hemen buraya A artı K eşittir elli iki ve A eksi dört K eşittir yirmi yedi denklemlerini alt alta yazıyorum. Bakın A'ların katsayıları eşit. Her ikisinin de katsayısında bir var. Fakat ters işaretli değiller. Şu alttaki ne? Alttaki denklemi eksiyle çarparsam şurası eksi A olur. Burası artı dört K olur. Burası eksi yirmi yedi olur. Şimdi taraf tarafa toplamamı yaparsam A ile eksi A gider. Artı K ile dört K toplanır, beş K gelir, eşittir. elli ikiden yirmi yedi çıkarırsam kaç kalacak? Hemen bakalım. üç eklersem otuz oluyor. yirmi iki daha eklersem elli iki oluyor. O zaman benim burada eksi yirmi yediden elli ikiye gidebilmem için kaç eklemem gerekiyormuş? yirmi beş eklemem gerekiyormuş. Her tarafı da beşe bölersem K'yı beş olarak bulacağım.
Benden istenen neydi peki? Kızın bugünkü yaşıydı. Kızın bugünkü yaşına da zaten K demiştik. beş olarak bulduk. Kayahan doğduğunda Çiçek on yaşındaydı. Kaç yıl sonra Kayahan'ın yaşı Çiçek'in yaşının beş bölü yedisi olur? Kayahan, Çiçek diye baş harflerini yazdım. Kayahan doğduğunda Çiçek on yaşındaysa Kayahan doğduğunda yaşı sıfır olur. Çünkü bir insan doğduğunda henüz yaşamamıştır. Yani yıl almamıştır. Yaşamak demek, yaş demek, yıl almak demek. Bir yılı doldurmak demek. Birisi doğduğunda sıfır yaşında olur. O yüzden Kayahan doğduğunda dediğim zaman Kayahan'ı sıfır yaşında kabul etmeliyim. Çiçek on yaşındaymış bu esnada. Hemen karşısına on yazıyorum. Kaç yıl sonra? Bilmiyorum. T yıl sonra olsun. Artı T diyorum. Yine aynı T yıl hem Çiçek için hem Kayahan için geçecek. O yüzden de her ikisine T ekliyorum. Kayahan'ın yaşı Çiçek'in yaşının beş bölü yedisi oluyormuş. Kayahan'ın yaşına bakalım. T yıl sonra sıfır artı T'den T olur. sıfır yazmama gerek yok. Çiçeğin yaşının beş bölü yedisi. Çiçeğin yaşı da T yıl sonra bakın on artı T oluyormuş. Bunun beş bölü yedisine eşit diyor. Çarpı beş bölü yedi şeklinde yazıyorum. Burayı düzenleyecek olursam bakın bölü yedi karşıya çarpı yedi olarak geçecek. Burası yedi T yapacak. on artı T ile de beşi şöyle çarptığım zaman parantez açılacak. beş çarpı ondan elli, beş çarpı T'den artı beş T gelecek. Artı beş T eşitliğin karşısına eksi beş T olarak geçerse yedi T'den beş T çıkardığımda iki T'yi yakalayacağım. Eşittir elli diyeceğim. iki ile neyin çarpımı elli? yirmi beşin. O halde T eşittir yirmi beş diyeceğim. Burada T neydi? Kaç yıl sonranın cevabıydı. Zaten bana da T sorulmuş. Doğru cevabım yirmi beş diyorum. İki kardeşin yaşları toplamı yaşları farkından altı fazladır. Büyük kardeşin yaşı küçük kardeşinin yaşının iki katı olduğuna göre büyük kardeş kaç yaşındadır? Şimdi bir küçük kardeşimiz var, bir de büyük kardeşimiz var. Bunların yaşları ile ilgili verilen şu bilgiye odaklanalım. Büyük kardeşin yaşı küçük kardeşinin iki katıymış. O zaman küçük kardeş x yaşındayken büyük kardeş iki x yaşında olur. iki katı dediğimiz için. Bu iki kardeşin yaşları toplamı x artı iki x olur. X artı iki x neymiş? Yaşları farkından altı fazlaymış. Eşittir diyorum. Yaşları farkı büyükten küçüğü çıkardım. Bundan altı fazlaymış. E o zaman bu denklemi düzenleyerek x'i bulalım. X ile iki x'i topladım. üç x geldi. Eşittir. iki x'ten x çıkardım. X olur. Bir de yanımızda altı var. X artı altı. X'i üç x'in yanına eksi x olarak gönderirsem burada iki x kalacak. iki x altı iken x de ne olmalıdır? üç olmalıdır. Benden istenen ne? Büyük kardeşin yaşı. Küçük kardeşi üç yaşında buldum çünkü x üç demiştim. Büyük kardeş de bunun iki katı olduğundan altı yaşında olmalıdır diyoruz. Örnek altıdan devam. Utku'nun bugünkü yaşı on yedi, babasının bugünkü yaşı kırk birdir. Buna göre kaç yıl sonra Utku'nun yaşı babasının yaşının yarısına eşit olur?
Elimizde Utku var ve babası var. Utku'nun bugünkü yaşı on yedi, babasının bugünkü yaşı kırk bir diyorum. Kaç yıl sonra bilmediğim için t yıl sonra diye kabul ettim. on yedi artı t olur t yıl sonra yaşı Utku'nun. Babasının t yıl sonraki yaşı da kırk bir artı t olur. Babasının yaşının yarısına eşit olacakmış Utku'nun yaşı t yıl sonra. O zaman Utku'nun yaşı on yedi artı t eşittir babasının yaşının yarısı, yani kırk bir artı t bölü iki diyorum. Bu denklemin çözümü bana t'yi verecek. Dolayısıyla da de-, cevabımızı vermiş olacak. Bölü iki karşıya şu parantez içine alarak çarpı iki olarak geçmiş oldu. Çünkü on yedi artı t'nin iki katını alıyoruz biz burada. Bölü ikiyi karşıya attığımızda. Bu parantezi koymazsam ne yaparım? Sadece on yedinin iki katını alırım ki bu da çok büyük bir hata olur. on yedi artı t'nin iki katı. Nasıl hesaplayacağız? Şurayı dağıtacağız. Parantezimizi açacağız. iki ile on yedinin çarpımı otuz dört artı iki ile t'nin çarpımı iki t eşittir kırk bir artı t. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. kırk birin yanına otuz dördü gönderiyorum. kırk bir eksi otuz dört diyorum. iki t'nin yanına da t'yi gönderiyorum. Bakın otuz dördü kırk birin yanına gönderdim. iki t'nin yanına da t'yi gönderdim. Dolayısıyla iki t eksi t'ye eşit olmuş oldu. kırk bir eksi otuz dört, iki t eksi t. kırk birden otuz dördü çıkardığımızda yedi gelecek. iki t'den t'yi de çıkardığımızda t gelecek. Biz t'yi ne bulduk? yedi bulduk. Bana da sorulan zaten kaç yıl sonraydı. Biz bu kaç yıla da t demiştik. Doğru cevabımız yedi olmuştur. dört yıl önce yaşları toplamı otuz dokuz olan üç kardeşin bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Şimdi bugünkü yaşları dört yıl sonradır. Çünkü dört yıl önceki yaşlarının toplamını veriyor bize. otuz dokuz dört yıl önceki yaşıymış. dört yıl önce. Şimdiki yaşına gelmek için, şimdiki yaşına gelmek için ne yapmam lazım? otuz dokuza dört eklemem lazım. O halde otuz dokuz artı dörtten şimdiki yaş neymiş? kırk üçmüş. Fakat ben burada bir kişiden bahsetmiyorum. Aman dikkat. Bir kişiden değil, üç kişiden bahsediyorum. O zaman her bir kişi dört büyüyecek. O halde diyeceğim ki şimdiki yaş otuz dokuz artı dörtten kırk üç falan olmaz. Bu bir kişi için olsaydı doğru olurdu. Burada üç kişi var. Artı dört ile üçü çarpmam lazım. O halde on iki eklemem lazım benim otuz dokuza. Şimdiki yaş otuz dokuz artı on iki olmalı. üç kişi için ve dört yıl sonrası için otuz dokuz artı on iki. kırk dokuz elli bir mi oluyor? Aynen öyle. dört yıl önceki yaşı otuz dokuz olan üç kişinin bugünkü yaşı, şimdiki yaşı dört çarpı üç eklediğimizde otuz dokuz artı on ikiden elli bir olmalıdır diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, bir güzel dersin daha sonuna geldik. Önümüzdeki ders buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.